Alerji, vücut tolere edemediği bir maddeye karşı tepki gösterdiğinde oluşur. Ağaç poleni ya da toz akarları gibi çevresel antijenler ya da alerjenler denilen maddeler normalde zararsızdır ama alerjisi olan kişinin bağışıklık sistemi alerjenleri zararlı diye algılar. Örneğin eğer kişi polene karşı alerjikse bu alerjene maruz kaldığında vücudun immün tepkisi esnasında şunlar gerçekleşir. Vücudun alerjene ilk maruz kalmasının ardından beyaz kan hücreleri aynı alerjenle bir sonraki karşılaşması için bağışıklık sisteminin hazır olmasını sağlayan antikorlar, özellikle de I G E antikorları üretir. Bu ilk polene maruz kalma görünürde herhangi bir alerjik belirti yaratmaz ama içeride I G E antikorları mast hücrelerine bağlanır. Mast hücreler solunum sisteminde, gastrointestinal sistemde ve deride bulunabilen hücrelerdir. Polene ikinci ve sonraki maruz kalmalar esnasında bu alerjen I G E antikorları ile birleşir ve mast hücrelerde histamin gibi kimyasallar salgılanır. Böylelikle burun akıntısı, göz sulanması ve aksırma gibi alerji belirtileri oluşur. Deri ve gıda alerjileri gibi pek çok alerji türü mevcuttur ve deri döküntüsünden kusma, ishale kadar değişiklik gösterebilen pek çok farklı alerjik reaksiyon türü vardır.